ChatGPT'ye biri öyle bir soru sormuş ki, bir insana sorsan asla alamayacağın harika bir cevap vermiş. Soru şöyle: çoğu insanın farkında olmadığı ancak senin bildiğin acı ama gerçek bir şey söyler misin demiş ChatGPT'ye. ChatGPT demiş ki, çoğu insan bir gün mutlu olacağını düşünerek yaşıyor ama o gün hiçbir zaman gelmiyor. Çünkü mutluluğu hep gelecekte bir noktaya bağlıyorlar. Şu işi halledeyim, şu parayı kazanayım, şu evi alayım, şu sorunu çözüp rahatlayayım diye düşünüyorlar. Ama gerçek şu ki, hayat hiçbir zaman tam anlamıyla yola girmeyecek. Daima yeni dertler, yeni hedefler, yeni engeller olacak. Eğer mutluluğu hep bir şeylerin düzelmesine bağlarsan, ömrün boyunca mutluluğun ertelenmiş olur. Ama eğer şu an içinde bulunduğun anın farkına varır, sahip oldukların için şükreder ve hayatı olduğu gibi kabul edersen, belki de hiç beklemediğin anda gerçekten mutlu olabilirsin.